Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim çekmekte çok keyif aldığım bir video konusuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle bana SpeedCubeShop'tan gelen kargoyu inceleyeceğiz. Bakalım içinden neler çıkacak. Hepsini teker teker göreceğiz. Siz de eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da eğer sevecek olursanız like atmayı unutmayın. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. SpeedCubeShop'tan indirimli bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız KUPX kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Hemen şuradan dalmak istiyorum ama korkuyorum içinde de yırtılabilecek bir şey olabilir diye. O yüzden şuradan nazik bir şekilde açacağım. Evet. Vallahi direkt yandan kestim, çanta gibi açıldı. Şöyle bir içine bakalım isterseniz. Allah Allah. <laughs> Neyse, hepsini çıkaracağım. Sonra teker teker ürünleri inceleyeceğiz. O şöyle. Başka bir şey var mı diye bakalım. Şu da var. Bunu da koydum. Kutuda başka bir şey yok. Bizi ilk karşılayan şey arkadaşlar SpeedCubeShop'ın timerlar için basılmış stickerları. Şöyle göstereyim. Kendi logoları var. Bu arada buradaki bütün ürünlerin aşağıda linki mevcut. Gidip inceleyebilirsiniz. Siteden de dediğim gibi indirimli bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız KUPX kodunu kullanın. Bakın kendi timer'ımı getirdim. Stickerlar bendeki timer'a göre uyar mı bilmiyorum ama videonun sonunda eğer uyarsa size de gösteririm. Bir denerim yani arkadaşlar. Şimdi bunu kenara koyuyorum ve hemen diğer ürünlerimizle devam ediyoruz. Burada beni 3 tane küp standı karşılıyor arkadaşlar. Hepsinin şimdi size logolarını teker teker göstereyim. 3 tarafında da arkadaşlar SpeedCubeShop'ın şeffaf bir şekilde logosu var. Bu standın aynısından bir tane daha mevcut ve bu stand ise diğerlerine göre biraz daha farklı. Şimdi bir küp koyalım bakalım nasıl duruyorlar. Arkadaşlar standın üzerine küpleri koyduğumuzda da bu şekilde gözüküyorlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce güzel mi? Nasıl? Devamında ise beni 3 tane küp çantası karşılıyor. Ya ben küplerimi çantalarda tutmayı çok seviyorum. Çok şık duruyorlar bence. Arkadaşlar ilk çantamız beyaz. SCS logolu. Bence sade, güzel bir çanta. Bunu ben <laughs> kullanırım. Bu çantada ise SpeedCubeShop'ın direkt sitesindeki logoyu koymuşlar. Siyah bir çanta ki bence bu üçünden en iyisi kırmızı olan. Renkli olanlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Yine SCS logosu var ama aşağıdaki küp detayı hoşuma gitti. Sizin favoriniz hangisi? Bunu da yorumlarda belirtin. Ben kırmızıyı daha çok sevdim. İçlerine bir de küp koyalım arkadaşlar. Bir görünüşlerini bir de öyle görelim.
Evet, çantaların içerisine küpleri yerleştirdim. Bu şekilde gözüküyorlar. Bence hiç küpleri çıkarmayayım. Ben bunlar böyle kalsın. Direkt rafıma koyayım yani. Şimdi bir sonraki ürünümüzle devam edelim. Burada bir tane mini matımız var. Shorts'lardır, Reels'lardır veya normal videolarda vesaire arka planda bu mini matları göreceksiniz. Şimdi hızlıca şu matı da bir açalım, inceleyelim sizlerle. Şuradan direkt dalacağım. Aynen. Evet. Nasıl tasarım? <laughs> Çok havalı gördüğüm için seçtim. Böyle ne bileyim, böyle sanki uzaydaymış gibi bir hava veriyor. SCS logosu da bence şu an burada çok şık duruyor. Mat, kaymaz mat. Üzerine herhangi bir küp geldiğinde bu şekilde gözüküyor. Küpü de çantadan çıkarmayacağım dedim ama mecburdum. <laughs> Çıkardım. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi hızlı bir şekilde devam edelim. Hatta mat burada dursun. Tata, bir sürü sticker var. Bir sürü. Sebebi de olur da işte böyle markası olmayan bir küp veya markası olsa bile üzerinde SCS yazmasını istediğim bir küpüm olursa onun logosu yerine SCS'nin logosunu yapıştırıyorum. Hemen mesela bende bir tane küp var, onu göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bende Moyun'un bir tane küpü var ve hiçbir yerinde logo yok. O zaman ne yapacağız? Hemen logo takacağız. Uygun logoyu seçip yapıştırıyorum. Evet, taktım. Bu arada böyle gözükünce arka planı sanki sarıymış gibi gözüküyor ama öyle değil. Arka planı şeffaf. Küpü direkt görmüş olduğunuz gibi güzel bir hava kattı. Bunu da bazı küplere ben takacağım. Şimdi size son ürünümüzü göstereyim. Burada 3'er milimlik toplamda 4 tane hızlandırma yağı mevcut. Hemen hızlıca açayım. Şimdi evet. Çok fazla hızlı yağ kullanan biri değilim. Ancak markalarının kaliteli olduğunu biliyorum. Bilerek aldığım yağlar. 3'er milim her biri. İsterseniz bir 2x2'de test edelim arkadaşlar bir tanesini. Benim 2x2'm çok hızlı dönen bir küp değil. Ama bir yağlayalım, bir görelim bakalım hakikaten de işe yarıyor mu? Şimdi size şöyle göstereyim. Yani bilmiyorum, videoda da bence hissediliyordur. Kuru. Kuru bir küp yani. İçinde hiçbir şey yok. Yağ bitmiş. Hiçbir şey kalmamış. Kuru bir küp. Hemen ben o 4 yağdan bunu tercih ediyorum ve isterseniz bir açalım ve deneyelim. Yağlama işlemini bilmiyorsanız da öğrenmiş olun. Çok basit. Parçaları elinizde ayıracaksınız ve bir iki damla damlatmanız yeterli olacak. Hemen şöyle ben anlatacağım.
Oo, bayağı güzel koktu. <laughs> Şöyle hemen kapağımızı kapatalım. Evet, ben <laughs> şimdi nasıl size bunu belli etmeye çalışacağım onu düşünüyorum bu arada bu süreç içerisinde. Çünkü hissiyat olarak hakikaten değiştirdi küpü. Normalde 2x2'm yavaştır yani. Ben bunu bildiğim için arkadaşlar bir şeye girdim, yani düşüncelere girdim. Acaba hakikaten hızlandı falan. Küpü hızlandırıyor ama bunu size nasıl belli edebilirim bilmiyorum. Ben siyah olanı denedim ama bunun mavisi, moru ve yeşili de var. Tabii ki hepsinin ayrı bir özelliği var mı? Açıkçası bilmiyorum. Araştırmak lazım. Evet arkadaşlar, bana SpeedCubeShop'un kullanmam için göndermiş olduğu ürünler bu şekilde. Bu arada ben bu timer için olan sticker'ı da denedim. Benimkiyle uymadı ancak eğer ileride böyle bir timer'ım olursa kesinlikle takacağım. Ürünler nasıl, tasarımları nasıl, kullanım amaçları nasıl yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum, KUPX kodunu kullanarak SpeedCubeShop'tan indirimli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangi tarz videoları daha çok seviyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin arkadaşlar. Sizlere daha çok o yönde videolar çekmeye çalışacağım. Bu sıralar Shorts da çekmeye başladım. Shortslarımız da aynı zamanda Instagram'da da yayınlanıyor. Instagram üzerinden de beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da güzel fotoğraflar vesaire paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.